Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten tekrardan. Bir davulumuz daha var şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, çift çember. 40'a 51-52 geliyor arkadaşlar. Tonları da çok süper oldu davulun. Şu şekilde arkadaşlar, tonları da çok güzel. Ve ayrıca kumandalı led de var arkadaşlar içinde. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi her renk mevcut yine. Yanıyor, sönüyor. Bu şekilde arkadaşlar ayarlanabiliyor da biliyorsunuz zaten, birçoğunuz biliyor. Yani güzel bir davul, alan pişman olmaz arkadaşlar. Stoktadır dediğim gibi. Telefon numarasını da yazacağım. Özelden de yazabilirsiniz. DM'de atabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdiden alan arkadaşımıza hayırlısı olsun. Başka da diyecek bir şeyim yok. Teşekkürler arkadaşlar.